Okey. Let's go. Facebook'tan dayı trollemece. Memeler emilmesini doyulmaz bir de ama gönderir misin sırt üstü uzan öyle çek gönder. Memeler emilmesini doyulmaz. Bir de ama <laughs> bir de dayının profili ifşa olmasın diye Eray Can Özkenar'la birlikte kapatmış kanka. Memeler emilmesi doyulmaz bir de ama gönderir misin? Sırt üstü uzan öyle çek ya. Bir de pezevenk. Ya bir de pozisyon istiyor kanka ya. Lavuklara bir baksana ya. Sırt üstü uzan öyle çek bir de. Pezevenkler mute'laşmayı da biliyor. Pozisyonla biliyor pezevenke bak bir de. Uber Doka Twitch Prime ile birlikte aramıza hoş geldin. Geç abi.
Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç. Geç.
<laughs> Tamam abi eyvallah. Senin için önemli ama senin için.
Senin için önemli. Senin için önemli ama senin için.
<laughs> Rahatsız ya. Problem diye bir baksana kanka. Evo 17 çift 0'da söz verdi. Yeni 20 ol açınca yeni neden geç açtığına dair söylenen yalanları dinlerken benim <laughs> İnanmıyorsunuz değil mi böyle şeyler artık? Ya bundan bir şekilde kurtulmam gerekiyor ama ya.
I don't talk about it, I just spit it at the basic. You never really wanna be the one to have to run up, turn and face it.
Bunu yapmayın be kardeşim ya. Bu bir Aslan Max muhabbeti, bu aslan muhabbetleri geçti gitti kapandı. Biz üstünü kapattık onları. Onları yapmayın. O rahatsız ediciymiş biraz. Kimse zaten chat'teki insanlar da hoşlanmıyor bu tarz mimlerden. Yapmayın olsun.
Yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya. Ya yeter, yeter artık ya. Yeter artık ya. Vallahi sıkıldım artık yeter. Yeter artık. Psikolojim bozuldu. Çok mu gerek? Ne yapacağım şu an? Ne yapacağım şu an?
Güzel.
Zeynep neredesin? Zeynep neredesin?
Görüşürüz. Sevgiler. Ah be abi ya. Ebom iyi yayınlar kardeşim, bugün Gmod girsene, sana çok büyük bir sürprizim var. Yok kankam, Karahan canımsın. El Ebon ya bu ne kanka, bu ne ya bu? Dabbe mi yaptınız oğlum beni, bu ne? Bu ne oğlum bu? Bunları yapmayın, büyü mü yazdınız oğlum üzerime? Tövbe estağfurullah, tutar mutar. Bu ne? El böyle bu <laughs> harbiden bir Afgan'a benziyor ama ben bunu da bir söyleyeyim ya. Yani bunu yeter. Lord mu? Artık kadınları düşürmekten vazgeç ve kendine vakit ayır.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmaz.
Kendini biraz değerli hisset. Onlar için köle olmana ihtiyacın yok. Onlardan daha iyi olmana ihtiyacın yok. Onlar için onlara mahcup durumda değilsin. Sen sıradan değilsin. Onlar sana sıradan gibi hissettiriyor. Sadece siktimin evladı, git ve bas. Anamım. Orada o tokadı da keşke koysaydım. <laughs> Ama bunlar
Aynen öyle.
Aynen öyle. I am danger.
I am not in danger, Skyler. I am the danger. I am the one who knocks.
Oğlum ne biçim lan?
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmaz.
50 yaşına giren Çağatay'ın konseri. Çok iyi ya. Çağatay Ertaş mı?
Olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim efendim?
<laughs> Yok. Hani nerede bize eski. Çok havalı edit. Parantez içi çok havalı.
Bu arada hanginizle konuşayım? Patron kim?
En büyükleri benim.
Ya bu
Belli ki.
Sen kardeşime mi güldün?
Tamam, en büyükleri bu, en salakları da bu. Bana patronun Tommy olduğunu söylediler. Ve o da sensin çünkü beni yiyecekmişsin gibi bakıyorsun.
Ya bunlar ne kanka, kurbanın olayım ya. Bunu görünce Eray mı?
Güzel oldu. Müsait misin, arayayım mı? Peki ben arayabilir miyim?
Oo, bir ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Ya bu ne kanka, bunlar kırma. Bunlar ne kanka böyle ya?
Yani sadece yatağa girmek için mi sevgili oluyorsun diye bir soru gelmiş Efe Uygaç'tan Ebonivon'a.
Insta DM'lerimi açayım mı?
Ne?
İnsanların dünyada göremedikleri bir algı yönetimi vardır.
Yazıklar olsun.
İnsanlar der ki ya insan sevdiği insanla birlikte bir şeyler yaşar mı derler. Esas sevdiğin insanla birlikte bir şeyler yaşamazsan zaten o insanı sevmiyorsundur anlamına gelir. Hani evlendikten sonra da ya da hoşlandığı bir yatakta kocatsın işte büyütsün falan gibisi ilişki derler ya. Bunlar da onlardan biri olduğunu düşünüyorum. Efe Bey bence şu an kameralara oynuyor ama bilsin ki şu an chatte kameraların önünde daha farklı konuşacağını düşünüyorum. Saygısızlık gibi olmasın, donumu indirip masaya yarrağımı vurabilir miyim derken de nokta koyarak sözümü bitiriyorum.
Ya terbiyesiz adam be. Terbiyesiz.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Yeter artık, yeter, kaç tane ziz pozu vereceğim. Lordum Ebo kısa 3 santim derleme edit mi? Ha!
I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm think looking for a come up. This is freaking awesome.
Çocukların kafaları güzeldi ya. Akşam ev var mı? Yalnız içen varsa ejderhalardım. Metaverse Ali. Orospu Ali. Bu kadar mı video? Ne bekliyorum bro? Kısa edit dedik. Amına koyayım, götlük olsun diye mi tutuyorsun o zaman? Siyah niye yaptın? Tek gördüğümüz Neşet Ertaş elinde bir tane gitar he falan diye Çağatay Akman söylüyor ya. Of of, sonu çok kritik mi? Bunu koyarım ha. Ya bu.
Vay gözünü severim senin, ey büyüten Allah'ım. Ah da biber oldu bak hele. Vay, vay kurban olurum.
Oo, bir ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Ya. İlk defa bir kızla konuşunca bizim agalar hal ve hareketler.
<laughs> Asıl amca herifin tripler.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Fuck yeah. <laughs> Çok iyi olmuş.
Evet, hemen.
Benim olayları sikleme şekli mi?
Dinliyoruz, dinliyoruz, dinliyoruz.
Yani peki niye aşık olmamanız gerektiğini düşündünüz o kişiye İsmail Bey?
Şu an öyle düşünüyorum yani, öyle söyleyeyim. Yani aşkı hak etmeyen bir insana aşkı verdiğimi düşündüğüm için böyle bir cevabı verdiğimi düşünüyorum. Bu yüzden. Olunmaması gereken birine fazlası olduğundan gerektiğinden kat kat. Onlar bir farkla birlikte ananı götünden al sevgilim kır kalbimi. Güzel.
Teşekkür.
Linç. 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 BTS büyüktür Mustafa Kemal Atatürk diyen kıza uyguladığım tarife mi? İdam, idam, idam. İdam! Şerefsiz. Doğru demiş. İyi demişim. İyi demişim lan. Vallahi bak. Harbiden idam. Bayram canım aramıza hoş geldin, merhabalar. OnlyFabuls'ın büllüğünü yesinler. OnlyFabuls'ın büllüğümü yesin. İyi yayınlar abi canım benim, aramıza hoş geldin. Kodumun oğlu.
Ananızı sikeyim.
Ya bu ne amına koyacağım ya. Canım aramıza hoş geldin Bayram, merhabalar. Hoş geldin. Abi çok doğru konuşuyorsun.
Next mi? Date mi? Başlıyor. Ebo ağzında bir şeyler yapsa.
Ya bu ne oğlum bu? Montajör. Oğlum ne güzel yapmışım lan orada ağzımda sesim. Orayı da şey yapmazsın böyle.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha.
DM'lerimi açayım mı?
Sadece yatağa girmek için mi sevgili oluyorsun diye bir soru gelmiş Efe Uygaç'tan Ebonivon'a.
Oha. Ne?
Kardeş saat saat daha 5, saat daha 5, saat saat daha 5. Senin sorun ne kardeş?
Güzel. Ebom, internetin bokluğundan post atamıyorum. Önceki Reddit'te açılmayan videoya benim troll amaçlı yapmadım. Post bende normal gözüküyordu. Yayında bozuk gözükmesi benimle alakası yok. Biraz Reddit postlarına ara vermek zorundayım gibi görünüyor. İyi yayınlar. Canım benim, görüşürüz. Kendine iyi bak. Seviliyorsun asker. O7. Fakire yardım eden ömründe fakirlik görmesin. Fakirin hakkını yiyen yarrağımı yemeden ölmesin. İsmail dedim böyle bir şey. İsmail 4. Anamın amı. Dur bakayım dediğim yapmış mı?
Oğlum bir tane Yüjürü
Hamma edit yapsanız ya. Hamma yüjür editi. O ellerimi tam açtığım sırada onun da öyle bir duruş pozisyonu var. Onunla birlikte bir edit yapsanız ya lan. Reddit'tekiler. Oğlum siz çok iyi şey yaparsınız ya bunu. Onu halledersiniz be kanka be.
Tabii efendim.
Geliyor mu lan? Benim göt dediğim kıllar yani.
Krallığın
Taşak.
<laughs> Ya bu ne amına ya kanka var ya. Böyle insanları çok mutlu edeceğinizi hiç düşünmüyorsunuz. Belki ben orada benim için önemliydi belki onlar. Gerçekten benim için çok önemliydi. Belki bir anlam ifade edecekti lan edit benim için. Bana bunu niye yapıyorsunuz lan?
Kardeş 200 200.
Oh inşallah.
Tamam.
Of erkekler ne bu meme merakı. İnsanlar bir çift memede boğulsun.
İnşallah inşallah.
Yaz geldi diye bacak kıllarını tüy dökücüyle alan.
Don't.
Oğlum almayan da harbiden adamdır bu arada.
I am taxi, please. I am taxi. Thank you. I am taxi. Heh, amına koyduklarım ya. Hoş geldiniz.
Oğlum serverda gerçekten neler oluyor kanka ya?
Say that my motherfucking name. I am the fucking god.
İşte bu. Bu bak biraz daha diğerinden iyiydi. Bu da kötü ama bu da bence iyi. Bu da harbiden iyi. Bu da iyi.
Bu Eray...
Herkese
Şu arkadaşlar lütfen bu konularda aşırı derecede duyarlı olalım lütfen. Bir saniyelik sizi bu duyara davet ediyorum. Heh.
Hər kəsə salam. 33 yaşım var. Real amcıq və göt əmirəm. Yalayıram. Qadını dilimlə boşaldıram.
Büyük ihtimal bu abiyi ne yaptılar biliyor musunuz? Büyük ihtimalle bir Facebook sayfası ya da böyle bir işte buna bir SMS geldi arkadaşlar.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Jigolo olarak seçildiniz. İşte haftalık 60 bin 70 bin TL falan yazdılar bu abimize. Ama abi dediler ki bize böyle bir tane fotoğraf atman gerekiyor ki bunun işte bir PR olsun abi şekli dediler. Abimizin de attığı video bence buydu yani.
Hər kəsə salam. 33 yaşım var. Real amcıq və göt əmirəm. Yalayıram. Qadını dilimlə boşaldıram.
Bu abimiz de böyle kandırdılar işte. Abimiz kim bilir günün birinde yani önüne Instagram Reels'ta dolaşırken bir önüne Real amcık yalayırım. Kadını ağzımla boşaltırım. Hani götünü yalayırım. Bir F5 çekelim bakalım. Aa, Çağatay Akman ne kadar değişmiş lan. NATO'nun Rusya kınamasından sonra Zelenski'nin verdiği tepki. Efendim baba. Yayındayım baba, buyur. Ne oldu? Önemli bir şey mi oldu? Buyur söyle. Neyi ya? Söyle.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Chat çok azıcık bir sesi kapatıyorum. <clears throat> Önemli bir şey konuşacağım, geleceğim hemen.
Kusura bakmayın beyler, özür dilerim böldüğüm için. Merak ettirme mevzusunda da bir annem babam bir boşanma davası süreci içerisinde. O süreç biraz yoruyor bizi. Kusura bakmayın böldüysem, çok merak eden agalar varsa da kısa bir spoiler olsun sadece. Çok da dile getirmeye de gerek yok, dillendirmeye de gerek yok biliyorum. Şu an söylemek de çok etik değil ama en azından yani saatler boyunca ya amına koyayım kapattı sesi niye bekliyoruz saatler diye merak ettiğiniz şey bunlardan biri. Haberiniz olsun. Hadi bakalım, let's go. Bu ne?
Arkasına bakmadan çek. Siktir olup gitti değil mi oğlum? Siktir olup gitti. Kandırma lan kendini. Sevmedi oğlum seni. Canın acıyor biliyorum. Şurası değil mi? Biliyorum oğlum. Biliyorum. Göz altların mosmor oğlum, görüyorum. Aynanın karşısına geçip kendini acıyorsun değil mi?
Oğlum Çağatay Akman çok değişmiş amına koyayım.
Putin stop. Please stop.
Okay.
No war.
Okay.
Lütfen dur.
Tamam.
Şıp şıp su sesi, drop drop water sound.
Ya bunlar gerçekten, bunların anlamı bunun.
Sevtilma guş.
Bu ne bu? Bu ne bu?
Su sesi, şıp şıp su sesi.
Baba Godzilla oynarken arkada niye böyle bir şey çalıyor yani? Bunlar nasıl kafalar ya bunlar, ben ufak bir makara mı?
Şıp.
Baba yeter, şıpını sikeceğim ama ha. Bunun sesi yok.
I've grown from a man to a god.
Hanma yüzünü. Memeler emilmesini doyulmaz. Bir de amı gönderir misin? Sırt üstü uzan öyle çek gönder. Şu dayı trolleri devam edebilir bu arada ama dayının profillerini kapattığınız sürece bunları bir gönderin bakalım. Kafa yapıları nasılmış, bunları bir yakalayalım.